Yukarıda uzaylılar falan uçuyor, bakın şu an görüyorsunuz. Şurada bir yerde olması lazım. İşte burada. Uzaylı burada, bakın etrafında bir sürü barika falan çekmişler ama işe yaramamış. Hop tamam, deneme 2 bu. Hadi bakalım yapacağız bu sefer, hadi. Hadi. Hadi gece oldu, sabah olacak, hadi. Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu Serdar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te farklı bir kıyamete başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber uzay kıyametine başlıyoruz. <laughs> Daha fazla böyle kıyamet gelmesi istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Uzay kıyameti yaptık, yapıyoruz. Zombi kıyameti yaptık. Başka bir kıyamet senaryo önerebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çok uzatmadan başlayacağım. Bugün seyri uzaylılar basacak ve bizim içimizden geçmeye çalışacaklar. Belki biz onların içinden geçeriz. Bakalım ne olacak? Hemen izleyelim, görelim. Of tamam tamam. Lan dur ha. Bu gece bir saldırı olacak. Onu biliyoruz. Gece olmasa bile bugün olacak bir tane saldırı ama silahlarımız görüyorsunuz şu anda çok güçsüz. Silahlarımın daha güçlü olması lazım. Daha güçlendirmem lazım silahlarımı. Özellikle silahların vurduğunda ateş patlatması lazım ve bunu aktifleştirmem lazım benim. Onun için hemen birine gideceğim. Onunla yapabiliriz. Zaten saldırıda arabaya ihtiyacım olmayacak. Çok sıkıntılı olacak çünkü saldırı. Ve bunların bir annesi olacak. Uzaylıları çıkartan yani bir şey olacak ve onlardan türeyecek bu uzaylılar. Onu patlatırsak her şeyi yapabiliriz. Onunla gidene kadar bayağı zor çıkacağız. Nerede olduğunu bilmiyoruz annenin. Ah! Ah! Tamamdır. Ekipmanlarımı giyeceğim. Zırhlarımı giyeceğim ve uzaylıları bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Abi hemen şuradan şöyle gideyim ya. Burada şurada vardı galiba. Heh, tamam. Buranın içine girdim gördüğünüz gibi. Buraya herkes giremiyor. Şurada ben işimi halledeyim ben. Hep basıyorum alta ya. Assassin's Creed'den alıştık. Hemen şu silahı modifiye yapalım. Efsane oldu silah, efsane. Görüyorsunuz şu anda, tamamdır. Bir tek patlama modunu şu anda açmadım. Patlama modunu açacağım biraz sonra, dışarı çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi silah şöyle göstereyim size. Silah güzel oldu. Bayağı sağlam oldu. Yani ben sevdim silahı. Muzzle'ı efsane, o yüzden seviyorum. Tamamdır. Biraz sonra başlaması lazım. Uzaylılar biraz sonra gelir. Ben de son kez kıyafetlerimi giyeyim, yanında zaten kıyafetlerim. Evet. Ben hazırlanana kadar ekipler toplamış bile. Gördüğünüz gibi her yerdeler. Of, ne oluyor lan? Ben o zaman şu modu açıyorum. Bunlar benim adamlarım, sağ olsunlar. Uzaylıları vuracağız. Aha. Patlamadı, gördüğünüz gibi yok ediyor uzaylıyı. Gördünüz az önce. Gel buraya, gel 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 gel. O da uzaylı bir tane. Yukarıda uzaylılar falan uçuyor, bakın şu an görüyorsunuz. Bizim amacımız tabii ki de burada belirtilmiş olan ana uzaylıyı öldürmek. Onu patlatmaya çalışmam lazım benim. O yüzden ona göre yoluma gideceğim. Çok fazla zaman harcamadan gitmem lazım. Bunlar bana destek çıkıyorlar sağ olsunlar. Uzaylıları hallediyorlar. Ben de yavaş yavaş kaçacağım şöyle. Hop oradalar, evet. Şunları hemen bir indirmem lazım. Bunlar çok sıkıntılar. Bakın ışınlanıyorlar, görüyorsunuz. Bunlar dünyanın her yerinde, Los Santos'un her yerinde ışınlanıyorlar. Tanklar bile destek geliyor.
Uzaylı istilası abi, böyle işte bir şey. Daha iyisi olabilir ama şu anlık hepsini öldürüyoruz. Of bak yine çıktı ortaya. Sıkıntı yok, tamam. Öl lan öl öl öl. Ölmeden de bunu öldürmek lazım. Aa! Kendi adam bana vurdu. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şu ölmeden de şunu bir, ha, öldü tamam, yok oldu. Of. Acaba büyük uzaylı nasıl bir şey? Bunlar böyle olduğuna göre. Şunu öldürmek lazım abi. Şunları bir güzelce öldürmek lazım. O uzay gemisi nerede? Şuna bir Raygun'ım var sadece. Buradan işlemiyor ya. Çok zor işliyor buradan cidden. Gel gel. Gel gel gel. Yok işlemedi. Helikopter düştü gözümün önünde. Lan! Kim vuruyor bana? Öl lan öl öl. Öldü. Ölünce üzerinde böyle deşikler çıkıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Heh, o yok ediyor işte. Onu hayattan siliyor. Şurada bir tane daha var. Ta buradan yok ettim ondan onu. Gel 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 gel. O kim bana böyle bomba atıyor bazuka? Sen mi atıyorsun? O atıyor galiba lan. Tamam böyle yavaş yavaş. Değil, hızlı hızlı gitmem lazım artık. Baya şehrin ağzına ediyorlar. Tank kalmıyor, helikopter kalmıyor. Hepsini yok ediyor bunlar abi. Of oha, yavaş yavaş yavaş. Cidden böyle olursa bakın nasıl spawnlanıyorlar. Nasıl çıkıyorlar ortaya. Babacım hoş geldiniz. Yardıma gelmişler. Aynen böyle devam. Aynen böyle devam. Saldırın yön bu taraftan aynen. Bana bunlar itaat ediyor galiba. Bana sözümü dinliyorlar herhalde şu anda. Güzel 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 güzel. Tank arkamdan gelin hadi. Gelin aynen. Tank bana değil. Tankın geldiği yerden gidebiliriz. Gelin burayı boşaltmışlar gelin. Arkamda görüyorsunuz. Abi 3000 can diyor. Geliyor musunuz? Arkamda mısınız? Sakin olun tamam. Aha uzaylı ışınlanmış buraya. Bu arada sokakta kimse görmüyor bizi. Of kanlara bak nasıl fışkırıyor kana bak. Öl artık öl. Heh ışınlandı. Tamamdır. Var mı buraya ışınlan? Gençler gelin hadi. Biraz hızlı olmamız lazım yoksa sıkıntı olur. Orada mı? Gözüküyor bir şey ama galiba. Evet orada. Ananı avradını. Şş lan takım. Heh gelin abicim çabuk. Oo helikopter ne alaka? Polisler bana mı geliyor? Hayır canım bana gelmiyorlar da. Tamam güzel abi çok güzel. Devam edelim böyle. Tamam şu an takımı topluyorum arka tarafta gördüğünüz gibi bir sürü kişiler. Aha arabaları vuruyor. Şerefsiz insanlara zarar verme insanlara. Gel karşıma çık. Oo büyük kapışma. Malazgirt Savaşı gibi lan arkama bakın. Uf. İndiriyoruz lan şu anda helikopter düşüyor. Tamam patlamadı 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 tamam. Tamam patlamadı helikopter. İn abi helikopter. Ah be. Helikopter patladı şerefsizler. Ben bir şey göremiyorum şu anda etrafta fazla bir şey göremiyorum. Ah orada. Bizler çok iş yapıyor abi. Şunu da vur vur şunu vur vur.
O da öldü. Şurada var abi. Ama şu an insanlar üstün geliyor. Evet şu an insanlar daha iyiler. Çıkanları zaten direkt vuruyoruz. Tamamdır abi, o da gitti. Şunu vurur, şunu vur, şunu. Ne oluyor lan? Üf. Yaklaştıkça daha fazla zorlaşıyor, fark ettiniz mi? İnsanlarım kalmadı arkada. Arkada adam kalmadı lan. Ne oluyor oğlum? Hadi oğlum hadi. Devam devam. Anı bana bazuka attı. Railgun'ı var bunların hepsinin. Oğlum helikopter düştü üzerimize. Görüyorsunuz hepsinin uzaylı silah olduğu için bana efsane fena vurabiliyorlar ama pek de bir şey işlemiyor doğrusu. Oradalar, onlar görmediler beni. Şunları kafadan indirsek. Hadi hadi sen de gittin, sen de gittin. Sen de gittin, tamam. Sen de sıra. Of, önüne ağaç geçti, tamamdır. Lan adam yok mu hiç arkamda? Hadi gençler ya, bu ne? Az kaldı neredeyse yetiştik şuna. Of, burnunda çok fena akıyor, <laughs> hasta olduk. Nerede? Şurada bir yerde olması lazım. İşte burada. Uzaylı burada, bak etrafında bir sürü barika falan çekmişler ama işe yaramamış. Ben nereden hasar yiyorum ya? Of, oradalar, hepsi orada. İtfaiye ne yapıyorsun itfaiye? Kendini bitirdin be oğlum. Şu anda gayet güçlüler abi. Ve benimkiler yok yani. Benimkiler buraya giremiyor mu? Ben mi girdim tek? Oğlum nerede benim insanlar? Takım nerede? Takımım. Orada şunu vurayım. Ama da gitti. Abi. Şu anda şunları öldüreyim bu arka tarafında bulunanları. Gördüğünüz gibi robotlara kadar yaklaşırsam o kadar zorlaştı. Şu anda içine giremiyorum zorlukla, yani giremem lazım girersen de. Oha nereden yiyorum lan? Sen misin o? Öldü mü o? Tamam. Öldürün şunu be. Yavaş yavaş içeri giriyorum ben. Hadi bakalım deneyeceğim içeri girmeyi. Uf, hadi. Aha merdiven. Tamam abi merdiven çok güzel. Çık şuradan, koş koş. Yapıştır yapıştır yapıştır. Geldi bir ikiler hadi. Gaza geldiniz değil mi aslanlarım hadi. Koçlarım hadi. Hayır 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 hayır. Lan ne oluyor? Oraya atlayamıyorum niye? Sakin olun lan, tamam alacağız burayı. Alacağız burayı. Siz savaşın benim için. Bana güvenin. Abi çok fazla bizimkiler. Cidden fazla kişi gelmişler. Güzel hadi bunu başaracağız ya. Bunu kullanan birileri var ve olmalı. Onları öldüreceğim şimdi yukarı çıkıp. Tabii çıkabilirsem. Sana şu an ateş etmiyor. Kimse beni görmüyor. Böyle çıkamam buraya ben. Hayır. Böyle çıkamam. Şunları iyice temizleyelim bir. Öl lan öl. Helikopter indirmem lazım buraya. Helikopter. Hemen bir helikopter lazım buraya. Bu taraftakiler niye kimse yok bu tarafta asker? Arkaya destek istiyorum abi hemen. Arka tarafa destek istiyorum hemen.
Kamera kapanmış, o kadar gaza geldim ki. Tamamdır abi. Burada fazla kalmadı. Hemen buraya indirebiliriz. Ben ne yaptım ben? Allah Allah. Tamamdır. Buraya hemen uçak indiriyorum, helikopter. Oh tamam, yukarı çıkıyoruz şu anda. Hayır abi kilitlenmiyoruz. Hayır hayır. Ama şurada kilitlenebiliriz. Bakayım şuna bir deneyelim kilitlenmeyi. Ona değil, ona değil, ona değil, şuna ya. O arkada bina var galiba. Sıkıntı olmasın. Oo sıkıntı olacak, hayır. Tamam tamam, çok iyiyiz abi. Helikopter de bayağı da olduğu için şu an iyiyiz. Hadi bakalım atla. Yavrum benim hadi. Lan! Oh tamamdır abi, şimdi daha iyi. Oh bakalım tutturabileceğiz mi? Tuttururum bence ya, hadi. Hop tamam, deneme 2 bu. Hadi bakalım yapacağız bu sefer, hadi. Hadi. Hadi gece oldu, sabah olacak hadi. Oh! Tuttu mu? Tuttu. Ne lan, maymunlar mı? Ne alaka oğlum? Ne alakasınız lan? Hepiniz ölün oğlum ya. Ne alaka maymunla? What the fuck? Geber ulan. Uzaylıları yöneten maymunlar mıymış? Bak bak hepsinde maymunlar var cidden. O plan var aşağıda. Bir dakika kokpite gireceğim. Sen şakasın ya, bu gerçek olamaz. Oha, yeti ve maymun. Abi imkansız. Geberin lan. Her şeyini bozayım şunların. Her şeyi patlatıyorum abi bunların. Tamam patlat her şeyi, patla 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 patla. Gördüğünüz gibi her şeyi bozuyorum bunların. Abi çok saçma ya. Şunları bozalım. Daha maymun var mı aşağıda? Hepsini öldüreceğim ya. Lan şehrin yarısı yok oldu. Bu ne? Ne yapıyorsunuz siz burada? Oha yumurta bundan mı güzel oluyor lan? Geber. Oh. Füzelerini de patlattık. Büyük ihtimal şu yumurtadan ölüyorlardı ve yumurta şu an işlev görmüyor abi. Evet evet işte böyle. Bitti değil mi soyunuz lan? Ha? Oh, bitti galiba. Bu kadar mıydık? Galiba bitti ya, bu kadardık herhalde. Bu da bu kadar da. Bunu buradan kaldırmaları lazım bir an önce. O ölecek değil mi? <laughs> Tamamdır. Güzel oldu bu da. Bu görev de bitti. Her şeyi matris silahları binalar. Her şeyi çıkardım yukarıda zaten. Şehir yine güvenli sağlandı. Bakalım daha olacak mı saldırı? Arkadaşlar güzel videoydu. Daha fazla böyle video gelmek istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I make it rain on 'em.